Sorunsuz geçti. yirmi kez döktük. Ne oldu?
Bak bu şehirde elli bin kişi yaşıyor.
Komisyondaki bir diğer isim Profesör Ilyin. Radyasyonun tahliye gerektirecek kadar yüksek olmadığını söylüyor.
Alien fizikçi değil ki.
Ama sonuçta doktor o, güvenli diyorsa öyledir.
Burada kalıyorlarsa değiller.
Biz kalıyoruz.
Evet kalıyoruz. O yüzden beş yıl içinde öleceğiz. Özür dilerim ben. Özür dilerim.
Şervina, teşekkür ederim. İsveç'teki bir nükleer santral radyasyon tespit etmiş. Sebebini bizim yakıtımızın yan ürünü olarak bulmuş. Amerikalılar uydu görüntüleri almış. Reaktör binası, duman, yangın. Bütün dünya biliyor. Rüzgar Almanya'ya doğru esiyor. Çocukların dışarıda oynamasına izin vermiyorlar. Frankfurt'ta.
Radyolojik teftişe başlamamız gerek. Bölge bölge. Elimizde dozimetrelerle. Sen iyi misin?
Elbette.
Yoldaşlar, askerler bu kadını güney kontrol noktasında tutuklamış. Hücreye atmak isterdim ama...
Bildiklerimi bilmenizi istedi. Reaktör çekirdeğinizin açığa çıktığını biliyorum. Grafitin yandığını, yakıtın eridiğini, üzerine kum ve boron döktüğünüzü biliyorum. Akıllıca sandınız ama büyük bir hata yaptınız. Ulana Yurivna Kamyuk, baş fizikçi, Belarus Nükleer Enerji Enstitüsü. Siz de Valeri Alekseyevich Legasov'sunuz. Çekirdeği havasız bırakmak yangını söndürecek ancak bu durumda sıcaklık zamanla artacak ve sonra da...
İnanın tamamen farkındayım ama tahminlerime göre alttaki betonun zemine doğru erimesi için bir ay var. Bu da bize...
Hayır, bir ay yok. Önünüzde ortalama iki gününüz var. Evet, yakıtın tabandaki betona ulaşması bir ay sürer burası. Ama önce, salı günü geldiğinde buradaki biyolojik kalkanın içinden geçecek. Bu yaşandığında önce şu tanklara vuracak, su havuzları, rezervuarlar.
E C S rezervuarları kaygınızı çok iyi anlıyorum. Santral personelinden onay aldım. Tanklar neredeyse boş.
Hayır, neredeyse boşlardı. Bütün noktalar şu, şu ve şuradaki su havuzlarına tahliye ediliyor. Binadaki tüm boruların bozulduğunu varsayıyorum. Bir de tabii yolda gördüğüm itfaiye araçları var.
Yangın hortumları hala bağlı. Bunca zamandır da hepsi binaya su pompalıyor.
Tanklar dolu. Tanklar dolu.